Merhaba. Bir sabah erkenden uyandın. Gözlerin uykulu ama zihninde dönen düşünceler oldukça net. Bugün de işe gideceksin. Yine her zamanki gibi zamanında gideceksin. Görevlerini eksiksiz yapacaksın. Hatta gerektiğinde mesaiye bile kalacaksın. Kimse senden şikayet etmeyecek. Herkes seni güvenilir olarak görecek. Ama günün sonunda yine değişen hiçbir şey olmayacak. Ve belki de o gün mail kutuna düşen bir duyuru ile öğreniyorsun. Bir arkadaşın terfi almış. Hem de seninle benzer seviyede çalıştığını düşündüğün biri. Belki senden daha az deneyimli. Belki iş disiplini bile sende olduğu kadar yok. Ama bir şekilde fark edildi. Bir şekilde seçildi. İşte o an duraksıyorsun. Kendi kendine şu cümleyi mırıldanıyorsun. Ben ondan daha fazla emek veriyorum. Peki neden ben değil de o? Bize ne öğretildi? Çocukken sık duyduğumuz bir cümle vardı ya hani. Çok çalışırsan başarırsın. Bu cümleyle büyüdük evet. Sanki başarı bir denklem gibiydi. Çok çalışmak, sabır eşittir başarı. İlkokulda sessiz ve düzenli çocuklar ödüllendirildi. Öğretmenin gözüne girmek için kurallara uymak ve çalışkan olmak yeterliydi. Ve biz zannettik ki büyüdüğümüzde de patronlarımız da tıpkı öğretmenlerimiz gibi olacak. Sessizce ve titizlikle çalışanı ödüllendirecekler. Ama hayat böyle işlemiyor. Gerçek dünya çok karmakarışık. Gerçekler acıdır ama öğreticidir. İş dünyasında belli bir noktaya geldiğinizde fark edersiniz. Çok çalışmak artık bir fark yaratmaz. Çünkü herkes çok çalışıyor. Sıkı çalışmak bir avantaj değil, sadece başlangıç noktasıdır. Çünkü herkes o kadar emek veriyor ki bu durum artık beklenti haline geliyor. Herkes işine sadık, herkes sorumluluklarını yerine getiriyor. Ve bu yüzden artık tek başına çalışmak yeterli değil.
Eğer kimse sizin ne kadar emek verdiğinizi fark etmiyorsa, o emeğin görünürlüğü yoksa ödülü de yoktur. Sistem adil değil belki ama gerçek bu. Terfi edenler, yükselenler, fark edilenler genellikle sadece çalışanlar değil, fark ettiyseniz. Kendisini doğru anlatanlar, stratejik davrananlar, iletişimi gücü yüksek olanlar, yani oyunun kurallarını bilenlerdir. Biraz politikacı olmak şart mı? Cevap evet. İyi bir çalışan olmak yeterli değil. Aynı zamanda işin gerektirdiği kadar politikacı olmalısın. Yani insan ilişkilerine yatırım yapmalısın. Kendini anlatmayı öğrenmelisin. İşini görünür kılmalısın. Unutma, patronlar da insandır. Ve insanlar sevdikleri insanlara karşı daha yumuşaktır. İş ahlakı, beceri ve deneyim aynı olsa bile sevilen insanlar daha fazla takdir edilir. Sempati, güven ve etki iş hayatının görünmeyen ama belirleyici faktörleridir. Kariyerinde fark edilmek, insanların sana inanması ve güvenmesiyle başlar. Aynı bir liderin seçilmesi gibi. İnsanlar seni desteklemeyi istemeli, sana inanmalı, sana güvenmeli, seni sevmeli. Peki ya başarısızlıklar? Şimdi gözlerini kapat. Hayatında başarmak istediğin ama bir türlü başaramadığın bir şeyi düşün. Derinlerde bir yerde duran, zaman zaman hatırlayıp iç çektiğin o hayali. Belki vazgeçtin, belki başaramamaktan korktun ya da denedin çuvalladın. Ama şunu bil, herkes hata yapar. Bazıları büyük yapar, bazıları küçük. Ama kimse kusursuz değildir.
İnsanlar senin deli, bencil, kibirli ya da başarısız olduğunu düşünebilir. Bazen en yakındakiler bile seni yargılayabilir. Ama başkalarının fikirleriyle şekillenen bir yaşam seni sen yapmaz. Şunu unutmamalısın. Sınırlarını çizmediğin sürece, kendi fikirlerine sahip çıkmadığın sürece bir adım daha ilerleyemezsin. Sosyal medyada geçirdiğin her saniye odaklanma süreni kısaltır. Bildirimler, ekranlar, sonsuz kaydırmalar. Bir anda 15 dakikalık çalışmanın 5 dakikasını bile tam odaklanamaz hale gelirsin. Zihnin dağınık, bedenin yorgun olur. Ama toparlanmak mümkün. Çünkü başarının temeli çoğu zaman motivasyondan değil, disiplinden geçer. Düzenli bir uyku, sağlıklı beslenme, konuyu anladığından emin olma, planlı çalışma, vazgeçmeme kararlılığı vesaire vesaire. Hepsi seni yeniden odaklanmış ve güçlü hale getirir. Ve unutma, mükemmel olmana gerek yok. Başlaman yeterli. Bir sabah kalktın ve hiçbir şey yapmak istemiyorsun. Motivasyonun yok. Zihnin karışık. İşte o anda vereceğin küçük bir karar tüm günü, hatta tüm hayatını değiştirebilir. Belki sadece kısa bir yürüyüşe çıkarsın kafanı toparlamak için. Belki sadece bir konu başlığı açar, 15 dakikalık bir çalışma yaparsın. Ama o an seni tekrar harekete geçirir. Çünkü büyük dönüşümler çoğu zaman küçük kararlarla başlar. Ve sen beni buraya kadar dinlediysen içinde hala vazgeçmeyen bir yan var demektir. Çok çalışan biri olman zaten güzel. Ama artık bir adım daha ileri gitme zamanı. Kendini tanıt, fark yarat, stratejik ol. Çünkü bu dünyada herkes çok çalışıyor ama çok azı görünüyor. Ve sen görünmeyi hak ediyorsun. Bu video sana iyi geldiyse beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutma. Buraya kadar izlediğin için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.